Burcu arkadaşlarım 10 Mayıs haftasında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Balık burcu 10 Mayıs haftası. Balık burcu 10 Mayıs haftası. Balık burcu 10 Mayıs haftası. Sevgili Balık burcu arkadaşlarım 10 Mayıs haftasında neler yaşayacaklar? Babayla alakalı, patronla alakalı zaferler, gündemler, bankacılıkla alakalı durumlar, parayla alakalı mücadele ettiğimiz durumlarla alakalı gündemlerimiz söz konusu olabilir. Özellikle maddiyatla alakalı gündemleri olan arkadaşlarım için böyle kendimizi sorguladığımız, böyle iç sorgulama yaşayacağımız, içimize döneceğimiz, kendi kendimize mücadele edeceğimiz ya da kendimizi savunmak durumunda kaldığımız ortam ya da gündemlerde bulunacağımız bir hafta bizleri bekliyor. Ama kısacası beklediğimiz güzel haberlerin hepsini birdenbire alacağımızı da söyleyebilirim. Uzun süredir mücadele ettiğimiz bankacılık iş alanında zaferler kazanacağımız ve bunun yanı sıra da bu istediğimiz her şeyi güzel bir şekilde derleyip toplayacağımız da bir hafta olacak. Çözümlenme beklenen durumlar arkadaşlar, özellikle de diyaloglar, konuşmalar, iletişimin çok aktif olacağı bir hafta olacak. Belki bir gayrimenkul alım satım ya da buradan gelecek bir para ya da bazı arkadaşlarım için babayla alakalı durumlar, babayla alakalı bir sorun ya da gündem varsa burada güzel çözümlenmeler, güzel etkiler söz konusu olacak. Peki. Patronla alakalı ya da işle alakalı bir durum varsa yine patronumuzun desteğini, evliysek eşimizin desteğini ya da babamızın desteğini alacağımız sağlam bir haftaya giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, uzun süredir çözümlenmemiş, çözüm bekleyen konularda ise çok güzel haberler sizleri bekliyor. Özellikle de birazcık daha sabırlı olup biraz daha böyle mücadele etmemiz gerektiğinin altını çizmek gerekiyor. Evet, sadece şu karta bakacağım. Değnek yedilisiyle burada anlatılmaya çalışılan durum nedir? Değnek yedilisiyle burada anlatılmaya çalışılan durum nedir? Evet, güçlü, kuvvetliyiz. Daha cesur davranacağız arkadaşlar. Daha kendimizi ortaya koyacağız. Özellikle istediğimiz konuya odaklanıp onu söke söke alacağımız bir hafta bizleri bekliyor. Çok cesuruz, çok böyle cesur adımlarla ilerleyeceğimiz, istediğimizi kendimize çekmek için de güzel etkiler barındıran bir hafta. Özellikle de parasal anlamda çözüm sonuçlanmasını beklediğimiz, çözüm bekleyen durumlarla alakalı evet, bir değişim dönüşümler olacak. Hatta bankayla alakalı, bankacılıkla alakalı bir durum mevcutsa yine burada da güzel zaferler kazanacağız. Uzun süredir mücadelesini verdiğimiz konularda evet güzel çözümlenmeler yaşayacak mıyız? Kesinlikle yaşayacağız. Yakın çevre, kardeşler, baba, işte baba tarafıyla alakalı çözüm bekleyen durumlar da söz konusuysa yine burada da güzel gelişmeler söz konusu olacak. Hayır hiçbiri değil benim eşim diyorsanız da eşinizle alakalı yine mücadele ettiği bir durum varsa Güzel haberler alacağımız durumlar söz konusu olacak. Sağlamlık adına güzel etkileri barındıran bir hafta. Sadece burada kendimizi değersiz hissetmeyelim, bencilce davranmayalım arkadaşlar. Çünkü imparator evet kendinden emindir, ne istediğini bilir ama sadece kendisini düşünür. Böyle davranmayalım arkadaşlar. Bunun yanı sıra çözüm bekleyen her konuda hayatımıza çözümün oluk oluk akacağı güzel etkileri barındıran bir hafta. Sadece bu haftanın güzel, şanslı, fırsatlı olduğunu bilip, bir güzel bir yeni ayın olduğunu bilip ona göre hareket edersek istediğimiz her şeyi hayatımıza çekelim. Biraz sabırlı olmak gerekiyor arkadaşlar. Biraz sabırlı olup çözüm üretmek ve olumludan bakmak her şeyi değiştirecek. Evet sevgili Balık burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir? Sevgili Balık burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir? Evet, yüreğindekini söyle. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinin de sevginin pembe gülleri açar. Kısacası arkadaşlarım, yeter ki siz samimi, içten ve olduğunuz gibi davranın. Her şey zaten size gelecek. Çok güzel bir hafta. Yani bu kartların üstünde bir şey söylemek gerekiyor mu bilemedim aslında. Ama şu durum diyor ki siz mücadele ettiğiniz her konuda daha cesur ve daha ataksınız ve istediğiniz her şeyin de beklediğiniz her olayla alakalı alacağınız güzel haberler. Hani her konu derken şöyle söyleyeyim. Beklediğiniz haberler, uzun süredir beklediğiniz güzel müjdeleri bir anda böyle hepsini birden alma olasılığınız çok yüksek. Zaten 2021 yılı sizin yılınız olacak. Özellikle ilk 6 aydan sonra, yani Haziran'dan sonra yüzü gülen burçlarından bir tanesi olacaksınız arkadaşlarım. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri çok ama çok seviyorum sevgili Balık burcu arkadaşlarım. Hoşça kalın.